E B A'ya nasıl giriş yaparız? Bir internet tarayıcıyı açalım. Adres çubuğuna e b a nokta gov nokta t r yazalım. E B A'ya devam et diyerek T C kimlik numaramızı ve güvenlik kodunu yazalım. Gelen ekranda E B A'ya giriş yapmanın çeşitli seçenekleri var. Örneğin E B A'ya kare kod ile giriş yapabiliriz. Bunun için telefonumuzda E B A uygulamasının olması gerekiyor. Bunun için kare kod oluştur butonuna tıklıyoruz. Telefonumuzdaki E B A uygulamasını açarak kare kodu telefona okutuyoruz. Bu şekilde giriş sağlamamız mümkün. MEBBİS butonuna tıklayıp MEBBİS bilgilerini girerek giriş sağlamamız mümkün. E-Devlet ile giriş yapabiliriz. Yurt dışı girişi mevcut ve E B A kod kullanarak giriş yapabiliriz. Telefonumuzdaki uygulamadan E B A kod oluşturuyoruz. Giriş yapmak istediğimiz cihazdan e b a nokta gov nokta t r'yi açtıktan sonra E B A kod ile girişe tıklıyoruz ve telefonumuzda oluşturmuş olduğumuz kod şifresini E B A kod yazan kısma yazarak E B A'ya giriş sağlıyoruz. Burada MEBBİS kullanarak giriş yapacağım ben. Gerekli alanları dolduruyorum. T C kimlik numarası, güvenlik kodu ve e, şifremizi girdikten sonra giriş yapa tıklıyoruz. Ve bu şekilde E B A'ya e, giriş sağlamış oluyoruz. Videonun faydalı olması dileğiyle.